Bağırsaklara neden ikinci beynimiz deniyor? Nasıl yönetiliyor? Ve aralarında nasıl bir ilişki var? Senden dinleyelim Nilay.
Ya aslında e, bağırsak beyin aksı dediğimiz bir nokta var. Yani bağışıklık hücreleri, biraz önce bahsettiğimiz bağışıklık hücrelerinin bile yüzde yetmişi zaten bağırsaklarımızda aslında üretiliyor. O kadar önemli ki. Ya tabii ki bir fiziksel sağlığımız oluyor, bir psikolojik sağlığımız oluyor.
Hmm.
E, bir beyin evet, ama bağırsak aslında ikinci beyin olarak geçiyor. Çünkü oranın sağlıklı olması, oradaki mikrobiyotanın sağlıklı olması, oradaki dost bakterilerin sayısının fazla olması bizim aynı zamanda hem fizyolojik hem de psikolojik olarak daha iyi hissetmemizi sağlıyor.
Hmm.
Ya sadece tabii ki sağlıklı beslenmenin, başta siz de söylediniz, obezite o kadar yaygın ki artık, hatta Türkiye'de de öyle, sadece dünyada değil. Hani getirdiği birçok komplikatif hastalık oluyor.
Çok.
Ya ilk, ilk başta metabolik sendrom benim tez konularımdan biriydi, metabolik sendrom ve bağırsaklar.
Evet.
Yani e, metabolik sendromda şekerin içinden çıkamadığınız gibi bağırsaklarda da o stresin içinden çıkamıyorsunuz. Yani tamamen aslında fizyolojik değil, psikolojik olarak bile ruh halinizi bile iyi hissetmenizi sağlayacak olan şey bağırsak sağlığı.
Aslında çok tanınan birisi. Yani bilen bilir sevgili Nilay'ı mutlaka da.
<laughs>
Sizin bu işe girişiniz nasıl oldu? Biraz kendinizden bahsetmek isterseniz eğer.
Tabii ki, tabii ki. Yani şöyle on dördüncü yılım e, benim. İki, ben uzmanlıklarımı, okul birincisi mezun oldum zaten. Sonra uzmanlıklarımı yaptım. Doktorayı hala inşallah bitireceğim. Yapmaya devam ediyorum. Çünkü orada iki tane çocuğum var benim de.
Ah, inanmıyorum, çok güzel.
E, orada evet evet biri sekiz, biri beş. Ya ben e, klinik beslenme uzmanıyım. Yani e, çok büyük hastanelerin klinik şefliğini yaptım yıllarca.
Hmm.
Bütün birimler bana bağlıydı.
Hmm.
Ya aslında sadece e, hani sadece zayıflayalım, sadece işte kilo verelim, işte şunu yiyelim, bunu biraz az yiyelim değil. İç organları besleyelim, karaciğeri düzeltelim, pankreası düzeltelim, bağırsak sağlığına önem verelim.
Biz evet biz ve genellikle galiba biz de bu bilgi yoksunluğu içerisinde olduğumuzdan dolayı sadece kilo ve yağdan kurtulma, kas kazanma odaklı birazcık böyle bakıyoruz diye düşünüyorum.
Benim ana konum hep buydu. Evet, evet.
Ama aslında işte bu e, bütünsel bir iyilik hali değil mi kilo vermek?
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Kilo verebilmek için de her şeyin yolunda oluyor olması lazım yani.
Ee, Kesinlikle öyle. Yani aslında bizim diyet dediğimiz şey, baktığınızda sağlıklı zayıflama dediğimiz şey hem psikolojik bir süreç hem fizyolojik bir süreç.
Evet.
Ama sadece psikolojimiz iyileşsin diye her şeyi yasaklayarak, işte atıyorum kastan kaybederek ya da karaciğere ya da pankreasa ciddi zarar vererek devam ettiğimizde o söylediğim komplikasyonlar, yani işte metabolik sendromun getireceği bir şekerle, bir tansiyonla, bir kalple birlikte e, o an anlamıyoruz çünkü zayıflıyoruz, iyi hissediyoruz ama bir zaman sonra, dört yıl sonra, beş yıl sonra ya bir kitleyle ya işte çocuğumuz olmayarak ya işte saçımız çok dökülerek ya da kötü zayıflık deriz biz, hani kastan verilen zayıflık.
Hmm. Hı hı. Hı hı. Evet. O faturasını kesiyorlar bize değil mi?
E, kesiyor mutlaka, o krediden kullanıyoruz. Yani bu taraf da çok önemli aslında, en önemli aslında.
En önemli kısmı o. Şimdi bağırsak sağlığımızın ruh haliyle ilişkisinden birazcık bahsedelim.
Tabii ki.
İşte kabız oldum kabız, bağırsaklarım iyi çalışmıyor, işte arada bir böyle oluyor falan, hani düzenli olarak çıkmam falan diyorsa ama aslında bunun İşte o beyinle ve ruh haliyle ilişkisi burada karşımıza çıkıyor ama biz hiç o e, il, il, ilişkiyi kurmuyoruz.
Tabii.
Biraz onu anlatalım mı? Yani burada yolunda bir şeyler gitmediğinde veya burada bir şeyler yolunda gitmediğinde burada bir sinyalizasyonda bir sıkıntı var demek mi oluyor?
Tabii ki. Kesinlikle oluyor. Orada yani bir merkezi sinir sistemi ile bağırsak arasındaki o aksta ciddi sıkıntı oluyor. Şimdi şöyle düşünelim. E, kimisi mesela streslendiğinde diyare diyoruz, ishal oluyor. Kimisi streslendiğinde konstipasyon diyoruz, kabız oluyor. Yani herkes aynı şeyi yaşamıyor. E, birisi salatalık yiyor, salatalık ona çok iyi geliyor. Birisi salatalık yiyor, tam tersi kötü geliyor. Bu aslında mikrobiyota içerisindeki sağlıklı bakteri e, sayısına çok bağlı bir şey. Yani dost bakterileri düzenli tüketmek.
Hmm.
Şimdi biz sağlıklı besleniyor olabiliriz. Obezite için fiziksel sağlığımıza dikkat ediyoruzdur, yediklerimize dikkat ediyoruzdur, uykumuza dikkat ediyoruzdur. Her ne kadar stressiz yaşayamasak bile strese dikkat ediyoruzdur.
Evet, evet. Bir miktarı iyidir derler.
Spor. Evet evet spor yapıyoruzdur.
Evet.
Bunların hepsi bir kenarda ama düzenli ve bağırsaklarımızı e, sevindirecek, o dost bakterilerin sayısını arttıracak bir mikrobiyotaya sahip değilsek o zaman zaten buradaki aks bozuluyor. En ufak bir streste hemen burada mutlaka bir e, merkez sinir sistemini etkileyecek bir şey yaşıyorsunuz.
Bir yanma, bir ekşime, değil mi? Böyle bir hazımsızlık, bir davul, bir karın.
Hazımsızlık.
Yani aslında o karnın şişmesinde de biz sürekli gluteni veya işte lektini suçluyoruz ama şurası değilse burası da şişiriyor, değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle. E şimdi şöyle düşünelim. Tabii ki bazen gerçekten sağlıklı beslenmenin içerisinde hatta mutlaka şey yapmak gerekiyor. Hani belirli bir müddet gluteni uzaklaştırabiliyoruz.
Tabii, evet.
Belirli bir müddet lektini kesiyoruz ama bunlarsız bir yaşam da yok. Yani lektin her şeyde var baktığınızda.
Doğru.
Yani bir sebzenin içinde de var. Dolayısıyla siz o kadar böyle sistemli gitmelisiniz ki bazı zamanlarda bunları keserek bağırsak sağlığını ve ruh sağlığını düzenliyorsak bazı zamanlarda da bunları geri ekleyerek, çünkü bunlar da mikrobiyotanın, bunlar da iç organların gereklilikleri tabii ki.
Mutlaka. O da bir parçası değil mi? Yani gluten için belki aynı şeyi söyleyemeyebiliriz. Yani bütün buraya gelen hekimlerimiz, uzman doktorlarımız, beslenme uzmanlarımız çölyak hastaları haricinde tamamen kesin demez ama minimum hani daha faydalı olduğu söylenir.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Evet.
Şimdi probiyotiklere değinmemiz gerekiyor şimdi burada bir kez daha altını çize çize. Probiyotik nedir? Biz bu probiyotiklerimizi nasıl koruyacağız? İyileri nasıl arttıracağız?
Hı hı. O aslında şöyle e, dost bakteri en kolay e, tabiriyle, ama probiyotik bizim aslında tüm vücut sistemimizin içerisinde de tıpkı bağırsak sağlığını iyileştirdiği gibi fizyolojimizi ve psikolojimizi iyileştiren bir şey.
Diyelim.
Yani sizin iyi hissetmeniz için, cildinizin güzelleşmesi için, cilt sağlığı, bağışıklık, mide sağlığı, hazımsızlık veya benzeri şeylerin tamamının yok olması için ya da iyileşebilmesi için kronik bir boyutta probiyotik kullanıyoruz. Hatta yıllar önce ben daha bu meslekte yani on beş, yani mesleği okurken Ee, benim ilk konularımdan biri, çok araştırdığım konu I B S'ydi. Çünkü babaannem de vardı. Hani doktoru ona sürekli probiyotik tüketmesini söylüyordu. Sonra ben İngiltere'ye bir eğitim için gittim. Orada e, çok çok sevdiğim bir diyetisyen bana şey demişti. Ya pro, her şey probiyotik, hani bunu ölçtürmeliyiz ve bu probiyotik eksiğine göre. Çünkü şöyle düşünelim, biz bir reçete hazırlıyoruz. Kişinin aslında fiziksel özellikleri aşağı yukarı aynı. O tarz bir reçeteyle her ne kadar farklı da yazsak biri beş kilo veriyor, öbürü bir kilo. Aslında bunun nedeni bağırsak sağlığı. Yani <laughs> onun mikrobiyotası biraz daha bozuk ve düşük.
Hmm. Hmm, hmm. Hmm.
Diğerinin mikrobiyotası çok sağlam ve çok iyi.
O yüzden cevap farklı mı oluyor?
Tabii ki, tabii ki aldığımız cevap farklı oluyor, ya bağışıklığımız farklı oluyor. Ya kilolu insanda dost bakteri sayısı biraz daha düşeceği için ister istemez bağışıklığı bile düşüyor, cilt sağlığı bile değişiyor.
Düşük oluyor. Yani daha rahat istediğiniz kiloyu verebilmesi için de o iyi e, dost bakterileri yerine arttırıyorsunuz.
Sayısını arttırmak gerekiyor. Tabii tabii, evet evet evet.
Yani nasıl diye soracağım tabii ki, değil mi?
O <laughs> Tabii ki.
<laughs> Bir yerde de bunu sormam gerekiyor.
<laughs> Aslında en doğal yolu o.
Nasıl beslenirsek doğal bir şekilde zaten onlar yaşamaya devam ediyorlar diye sorayım.
Yani aslında en doğal yolu probiyotikli yoğurtlarla onları oraya koyabilmemiz.
Tabii.
Yani en doğalı bu. E, aslında o yoğurt gerçekten mikrobiyota sağlığını destekleyen bir şey ama özellikle niye mesela probiyotikli yoğurt diyoruz?
Hı hı.
Çünkü bu yoğurtların içerisindeki bazı bakteriler de e, safrada veya işte hidroklorik asitte bazı böyle lizozomal enzimler vardır. Bunlar nedeniyle bağırsağa ulaşamadıklarında gene bir şey olabiliyor, sıkıntı olabiliyor. Hani canlı ulaşabilmesi çok önemli bağırsağa bu probiyotiklerin.
Hı hı.
Oradaki mikrobiyotanın devamlılığı çok önemli. Dolayısıyla biz aslında probiyotiği hani besinlerden, işte e, özellikle de probiyotik yoğurtlardan rahatlıkla alıyoruz.
Alabiliyoruz. Ee, ne sıklıkla tüketmeliyiz bu probiyotik yoğurtları peki? Yani her gün mutlaka tüketmeli miyiz? Yok, eğer her şey yolunda gidiyorsa, bağırsak sağlığınızın iyi olduğunu düşünüyorsanız, kafanızda yerinizdeyse şu kadar tüketin falan gibi.
Ya aslında mesela ben e, her zaman tüketiyorum ve her zaman yazıyorum. Yani çünkü probiyotik çok önemli. E, özellikle de zaten vücudun hani bizim yani sadece fizyolojik olarak iyi hissetmiyoruz ki gerçekten psikolojik olarak da kötü hissettiğimiz zamanlar oluyor.
Doğru. Evet.
Yani neredeyse her gün tüketebilirsiniz diyebilirim. Bizim için herhangi bir negatif etkisi olmuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.